Bugün otuz Ağustos projemi tanıtacağım. Ee, tanıtırken hızlı olmam gerekiyor çünkü sürem çok fazla yok. Projeme girdim. Evet, böyle minik bir isimle, şey, sesle bizi karşılıyor. Buraya ismimizi girelim. Oda numaram da bir iki üç dört olsun. Odayı oluşturdum. Lobiye girdim ve başladım. O, oyunum normalde multiplayer bu oyun. Birden fazla kişi giriyor. Online olarak oynanabiliyor aslında. Oyunuma girdikten sonra map'im böyle bir map. E, kameramda oyuncuya göre ayarlanmış bir şekilde. Alt kısmımda mermim ve canım görünüyor. E, ve sağlık kitim var. Burada sağlık kitim. Sağlık kitimi kullanırken az sonra göstereceğim. Aynı zamanda da mermi kitim var. Burası benim doğuş noktam. Mermi kitime gidelim önce. Mermimi azalttım. Mermi kitimi bulmam gerekiyor. Şu an yerini hatırlamıyorum çünkü. Burada. Mermi kitim burada. yirmi beş tane mermim kaldı normalde. Bunu aldıktan sonra elliye çıkıyor. Keza aynı şekilde canımı azaltmamız gerekiyor. Normalde başka bir oyuncu bana vursaydı canım azalırdı ama şu an bir oyuncum yok. O yüzden ben de map'in dışına çıkacağım. Map'in dışına çıkarsam eğer canımın azalma, azaldığını göreceksiniz. Canım azaldı. Canım bitmeden hemen sağlık kitime gidiyorum. Burada bir yerde sağlık kitim vardı. Sağlık kitimde canımı fullemiş oldum aynı zamanda. Şimdi Unity'ye geçerekten oyunumu tanıtacağım. Hayatta olan ve ölü olan kişilerin e, listesini de kenarda gösteriyor. Aynı zamanda oyun oynarken e, imlecimi de e, saklıyor. Artı olarak gördüğümüz kısımda da hedefini belirliyor. Oyunumu kapattım. Unity ekranıma geldim. Unity ekranında da toplamda e, iki adet benim sahnem var. Öncelikle menü sahnemden başlayacağım. Menü sahnem e, az önce gördüğünüz gibi e, isim, yeni oda, oda bul gibi butonlardan oluşuyor aslında. Kanvasında toplamda dört tane sekmem var. E, ondan sonra öncelikle main sahnem var. Main ekranım var daha doğrusu. Main ekranımdan sonra kapatıyorum. Oda oluşturma var. Ardından lobi var. Ardından lobi oluşturduktan sonra bekleme var. Bekleme de böyle.
Main sahnemi tekrardan açıyorum. Burada e, müziği koydum ben. Açılış ekranında e, kısacık bir müzik var. O müziği koydum. E, Network Manage- e, Manager'ım burada. Menü kodlarımı da e, buraya yazdım. Böyle kaydedeyim bir. Şimdi Game'e geçelim. Game'e geçtiğimiz zaman ise önce iki D'de göstermek istiyorum. Benim alanım bu. Aslında tamamen kodumun alanı, sahnem bu. Burada kanvasım var. Kanvasımda zaten bir tane Türk bayrağı olmasını istedim. Burada canım var. Ee, burada mermilerim var. Bunları tabi rastgele, yüzü rastgele yazdım ben. Yaşayan on kişi öldü beş kişi olsun diye yine rastgele yazdım. Burada da benim map'im var. Map'ime gittiğimizde map'im benim böyle. E, map'imin dışında bir tane küre gibi alan olduğunu göreceksiniz. Bu benim bariyerim. Yani az önce geçtiğimde canımın azaldığını gördünüz. Bu bariyerim. Bu bariyeri aşarsam e, oyuncunun e, canı azalıyor. Sağlık kitlerim, sağlık kitim burada. E, mermilerim burada görünüyor zaten. E, ardından map'imi zaten böyle oluşturdum. Bir sürü envanterim var. E, müziğimi de yine aynı şekilde koydum. Script dosyalarına kısa bir göz atalım. Script dosyalarına geldiğimiz zaman toplamda dokuz adet scriptim var benim. E, bu dokuz adet scriptimden öncelikle menüye geldim. E, menüde de e, sırasıyla anlatmayacağım, ha detaylı bir şekilde anlatmayacağım ama menü kısmında e, bütün sahne e, menü kısmında bulunan e, başlıkların isimlerini teker teker girdim. Doğru düzgün bir e, kelime bulamadım. E, bunları teker teker girdim ve e, bu şeylere gittiğim zaman, sekmelere gittiğim zaman neler yapması gerektiğini girdim buraya. Özet olarak bunu söyleyebilirim. Ardından pick up, yani sağlık ve mermi e, kitlerim var ya benim. Onların e, script'i bu da. E, bu scriptimde de e, bunları aldığım zaman ne yapması gerektiğini girdim aslında. E, bunları diğer e, scriptlerimle bağlıyorum. Yani arttırması gerektiğini giriyorum aslında. E, e, kamera kontrolörde de az önce kameramda belki fark etmişsinizdir. Hem mouse'uma göre hareket ediyor hem de oyuncuma göre hareket ediyor. Bunu yapmasını istedim burada. Aynı zamanda mouse'umun imlecini gizlemesini de istiyorum tabii ki. Burada zaten imleci gizle yazdım. Ee, burada hemen e, izleyici öldükten sonra izleyici moduna geç diyorum artık. Yani e, izleyici modu oluşturdum bir tane. İzleyici moduna geçiyor hemen kameram. Ee, Player controller'ımda da e, oyuncumu kontrol ediyorum. Ben zıplamasını, hareket etmesini, yürümesini, bunları kontrol ediyorum aslında burada. İşte ölmesini, ateş etmesini, hasar alınca ne yapması gerektiğini giriyorum. E, sağlık durumunu, aynı zamanda killini arttırdığında killin ekrana yazılması gerektiğini giriyorum. Bunları tabii ki de e, kanvasına bağlıyorum, U I'mle bağlıyorum. Network Manager'ım var. Bu da ağ yöneticim aslında. E, Photon diye bir şey kullanıyoruz e, multiplayer oyunda. Bunu kullanırken Network, Network Manager'ı da kullanmamız gerekiyor. E, bununla e, diğer kullanıcılarla arasındaki bağlantı aslında. Diğer sunucularla arasındaki bağlantıyı sağlıyoruz biz bu şekilde diyebilirim. Özet geçmiş olurum böyle diyerekten. E, Player Weapon var. Burada da oyuncunun silah script'i. Yani ateş ediyorum, e, mermiler üretiyorum. Bu. Ha, mesela mermi kitini aldığımda da e, tekrardan güncelle diyorum. Benim mermimin olduğunu yaz diyorum. Mermim zaten oluyor da ekranıma mesela yazdır diyorum. E, Game U I'm var benim. Bunda ise Bunda ise az önce mesela şöyle tekrar iki D'yi alayım. Bunu gördünüz. Kanvasım var burada da tekrardan. Bu kanvasımı aslında temsil ediyor bu U I'ımda. Ee, Bullet'ım var. Burada da mermi ortaya çıktığında bu devreye giriyor. Mermi ortaya çıktığında ne olacağını anlatıyor. Ee, Force Field'ım var. Burada da dışarıdaki bariyeri hakkında olan script'im. Ee, Benim otuz Ağustos projem özet olarak böyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.